Çilekli limonata tarifi. Klasik limonata tadını çilekle iki üç katına çıkaracağınız çok güzel bir içecek tarifi. Özellikle yaz aylarında serinlemek için içilebilecek en güzel içeceklerden. Tarifimiz için malzemeler, önceden e, dondurucuya atmıştım ben bu e, malzemelerimi. Bunun için yarım portakal ve yarım limonu dilimleyerek dondurucuya atmıştım. Bu şekilde bunları kullanıyorum. Yine aynı şekilde yedi sekiz adet dondurulmuş çileğim var. Bunları robotuma alıyorum ve yarım su bardağından birazcık fazla toz şekeri üzerine ilave ediyorum. Şeker miktarını siz yine damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Artırıp azaltabilirsiniz. Robotumu daha rahat çalıştırmak için, çok zorlamamak için üzerine bir su bardağı su ilave ediyorum ben. Bu şekilde hem şekerle birbirine güzel geçmiş oluyor malzemeler, hem de robot çok zorlanmamış oluyor. Malzemelerimi robottan geçiriyorum. İyice ufalana kadar robottan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi malzemelerim iyice küçüldü. Tam ideal kıvamda şu an. Çektiğim malzemelerimi kabıma aktarıyorum. Malzemelerimin üzerine bir buçuk litre kadar su ilave ediyorum. Malzemelerimi robottan geçirirken eklediğim suyla birlikte toplamda bir buçuk litre kadar su ilavesi yapıyorum. Son olarak da yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum.
Ve malzemelerimi çır-, bir çırpıcı yardımıyla veya kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bu şekilde toplamda beş ya da altı dakika bekletiyorum. Ara ara karıştırıyorum yine bu şekilde. Ee, burada püf noktası beş altı dakikayı geçmesin bekleme süresi. beş altı dakikayı geçtiğinde, e, portakalın ve limonun o beyazlığından gelen bir acı tat oluşuyor ve limonata, e, acı oluyor. Maksimum altı dakika bekletirseniz güzel olur. Bekleyen limonatamızı, ben bu tülbentimi sadece limonata süzmek için kullanıyorum. Tülbentle süzüyoruz. Tülbentle süzme nedenim de yine o beyazlıkların, limon ve portakaldaki beyazlıkların çok geçmemesi. Bu yüzden tülbentle süzüyorum ve kabımıza aktarıyoruz. Limonatamız hazır. Afiyet olsun.